Herkese merhabalar. Size liNear Desktop ile Dwg, pdf veya Jpeg dosyalarınızı 3D hale getirmeyi göstereceğim. Var olan Dwg dosyanızı liNear Cad içine alıp dosyanızı liNear CAD'in içine aldıktan sonra katın ana hatlarını verip daha sonraki aşamamızda mahalleri tanımlayıp mahal tanımı yaparken mahallin ihtiyaç duyduğu sıcaklık verilerini de girebilirsiniz. Veya aynı kattan farklı bir mahal için farklı değerlere girebilir, o katı sıcaklık hesabına katmayabilirsiniz. Mahal tanımlamamız bittikten sonra duvarları oluşturabiliriz. Buradan maksimum duvar kalınlığını verip mahallin gerekli olan tüm duvarları otomatik olarak oluşturur, gördüğünüz gibi. Daha sonra pencereleri oluştururuz. İki nokta işlemi de yapabiliriz veya kendimiz manuel olarak yükseklik, derinlik, parapet ayarlarını girebiliriz.
Programın güzel bir özelliği yanlış yaptığımız zaman bize uyarı vermesi ve hatamızın ne olduğunu göstermesi. Pencereleri tanımladıktan sonra kapıları tanımlarız. Çift kanatlı kapı, tek kanatlı kapı fark etmez. Gördüğünüz gibi tüm tanımlama işlemleri yaptıktan sonra görünüm ayarlarından DWG'mizin nasıl yükseldiğini görebiliriz. Realistik görüntüyü aldığımız zaman gördüğünüz gibi çok hızlı ve kolay bir şekilde Dwg dosyamızı, PDF ve Jpeg dosyamızı yükseltme işlemlerini yapabiliriz.